Bir anne karnında büyüdüm önce. Yağmur, kar demeden gezdim dünyayı. Kalın düşünmedim, düşüncem ince. Tepeden tırnağa süzdüm dünyayı. Makama şöhrete yoktu gayretim. Senelerdir can dostlara hasretim. Zalime yem oldu kemiğim etim. Garipler aşkına ezdim dünyayı. Şaşıp kaldım, gidemedim yönüme. Yırtılan her takvim ağlar dünüme. Gökten kalem kağıt indi önüme. Canıma tak etti, bozdum dünyayı. Ceylanlar timsaha yemdir, anladım. Mazlumun gözleri nemdir, anladım. Veli kimdir, deli kimdir, anladım. Boşa anlatmayın, çözdüm dünyayı. Çirkine güzeldir aynada simam. Güzele çirkinsin hayatta demem. Ben ressam değilim, fırça istemem. Sulu gözlerimle çizdim dünyayı. Sülükler bir olun kanımı için. Bu telaş, bu zulüm söyleyin niçin? Herkese bir çukur kazdığı için ip taktım boynuna, üzdüm dünyayı. Menfaat peşinde kara kediler. Diktiğim ağacı kökten yediler. Daha sonra ne yaparsın dediler. Tuttum derisinden yüzdüm dünyayı. Derdim azda değil, derdim hep çokta. Dört koldan vuruldum ben nokta nokta. Suru üfleyecek hünerim yok da. Her gece kurşuna dizdim dünyayı. Her gece kurşuna dizdim dünyayı.